Aşırı güzel bir şey oldu. Bilin bakalım ne oldu. Benim yan komşum yeni taşındıklar. Taşındıklar. Ee, öbür apartman yani. Sanırım müzik öğretmeni var. Ya da bilmiyorum, çalışan birisi. Ee, hatta dünyaya geldi. Ben zaten iki tane nota bastım ben şöyle. Dünyaya geldiğim anda. Geç kalmamam da lazım. Çok mutlu oldum o yüzden. Size bir sürü şey anlatacağım. Kanalımın şifresini buldum. Arkadaşlar kanalımda yoktum. Neden? Kanalın şifresini kaybettim yaklaşık bir üç aydır. Çünkü telefonumu değiştirdim. Telefonum bir anda kapandı. Direkt gitti. Telefonumu düşürdüm ve telefon siyah oldu. Tamamen her şey gitti. Ses vardı ama görüntü yoktu. İçindeki hiçbir şey kurtaramadım. Ve ben şifremi yani bin karakterlik koyan bir insanım ve şifremi de hiçbir yere yazmam ama bunu yazmışım. Ve buldum arkadaşlar. Tekrar aranızdayım. Size bir sürü videom var ama bazı videolarım maalesef öbür telefonun TikTok kalitesi daha güzeldi video olaraktan. Kendi kamera kalitesi daha kötüydü. Bok gibiydi gerçekten. O yüzden TikTok'tan çekiyordum. TikTok'tan çektiklerim ama sorun değil. Çünkü buna üzülemem. Kanalı komple kaybetmiştim. Size nasıl haber vereceğim? Duyuru atabilmem için bir yüz abone falan olmam lazımdı çünkü. O yüzden atamıyordum ve şu an çok mutluyum. YouTube'a şey diyorum, ağlıyorum. Ne olur geliverin. İnanın hiç önemli değil. Orada kaç kişi oldu? otuz kişi falan var. Zaten yani artık kimseye söylemiyordum. Bir on kişi biliyordur. Oradaki on kişiyi artık tanıyorum. Ve o yirmi kişi benim için çok önemliydi. O yüzden ee, kaydırıp atmak hiç istemiyordum. Yani yorumlara tek tek yazacaktım, artık delirmiştim. Ee, şimdi geri geldim. Baba yeni gelmedi, geri geldi yani. Ee, bazı size neler anlatacağım. Toksik öğretmenlerden tut, e, <laughs> yılan hikayesi gibi arkadaşlıklara, her şeyi anlatacağım size. E, Y K S başlıyor, L G S baş, L G S bitti. Y K S geliyor. Hepinize buradan e, bol başarılar. Size güveniyorum, size inanıyorum. E, ay bir sürü şey var şu anda. L G S liseye başlayacaklar için de tavsiye videosu çekeceğim. Ee, sen ne olduğunda kime ne çekiyorsun umurumda değil, çekeceğim. Eskiden çok utanıyordum, artık utanmıyorum hiçbir şeyden. Arsızlaştım sanırım. Ee, şimdi koroma gideceğim. Korom normalde altı buçukta, şu an beş buçuğa alındı bugünlük. İşte yarın karneleri alıyoruz ve bitiyor. Ben gerçi iki haftadır okula gitmiyorum. Ama bitiyor okulum. Ben resmi olarak on ikiye geçmiş oluyorum. O yüzden bence yeni geçeceklere tavsiye verebilirim. Çünkü geldiğim yer e, son derece geldiğim zaman sıkıntılı bir okuldu. Şimdi o kadar olmasa da. Şimdi direkt değil ama geldiğim zaman sıkıntılı bir okuldu ve e, meslek lisesi. Ben size, arkadaşlarım da var, düz lisesi, fen lisesi, işte her okuldan var. Size tüm detaylarıyla anlatacağım. Ama şimdi sizi çok tutmayacağım çünkü tutamam zaten, zamanım yok. Bir kombinimi göstereyim.
Kombinim şöyle. Buna bir e, şeyim var. Zincirli mi zincirsiz mi? Bak orada oradaki hocayla tanışacağım bir şekilde. Yani yemek götürürüm, bir şey yaparım. Her kimse çok tatlı bir kız var orada. Bu zincirli hala. Ya ben orada seçtiririm zaten. Neyse şimdi sizi çok öpüyorum. Buraya yeniden geldiğim için aşırı derecede mutluyum. Çünkü burası benim gerçekten çok büyük bir deşarj olma yerim. Çok seviyorum sizi.